Biz de o Özcan onları orada arabanın içinde beklerdik, beraber beklerdik. Evet. Özcan bunu ara sıra söylüyor. Bazı hocanın, Özcan.
Herkese selamlar, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Videomu aslında sabahtan başlatmıştım ama sizle ancak yüz yüze konuşabiliyorum. Evet, bugün misafirlerimiz vardı. Onları ağırladık. Kahvaltıya gelmişlerdi. Çok güzel vakit geçirdik birlikte. Sohbet, muhabbet, çay, kahve derken güzel bir vakit geçirdik. Sonra onlar AVM'ye geçtiler. Biz de evdeyiz. Hava çok yağmurlu bugün, hiçbir yere çıkamıyoruz. Evde oturup biz de çay içiyoruz böyle işte eşimle beraber. Kızım zaten yok biliyorsunuz. Gelmedi İstanbul'dan. Oğlum ya gelemedi daha doğrusu. Oğlum da arkadaşına geçti karşı tarafa.
Biz de böyle Edi ile Büdü gibi evde oturuyoruz eşimle. Arkadaşlar gittikten sonra. Hava bir açsa şöyle güzelleşse çıkmayı düşünüyoruz ama biraz zor gibi geliyor. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gün içinde günün devamında tekrar görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Hava yağmurlu ama çocukların canı sıkılmış. İnternet kafeye gitmek istediler. Onları bıraktım. Şimdi eve dönüyorum artık. Sanki kış geri geldi, inanılır gibi değil. Evde otur otur nereye kadar? Dedik ki şöyle çıkalım dışarıya birazcık. AVM'ye geldik. Oğlum bizimle gelmek istemedi. Arkadaşında. Biz dedik ki eşimle beraber hem biraz dolaşalım hem yemek yeriz dedik. Yemek yapmadım bugün çünkü evde. Öyle bakalım. Görüşürüz biraz sonra tekrar. Uzun zaman olmuştu ve Westlife'e gelmemiştim. Bugün biraz gezelim bakalım buralarda. Gerçi geç oldu, saat 8. Ama olsun, acelemiz yok bakalım. Neler var neler yok. Tamam mı? <laughs> Sonra dedi. Tamam sonra. <laughs> Tek başıma gelsem daha rahattı. İşte tek başıma eşim böyle yerleri gezmeyi sevmiyor. Kesinlikle mağaza gezmeyi sevmez. Ha, bu tarz mağazaları gezmeyi sevmez. Neyse, dedikodu yaparız sonra gene. Tamam canım. <laughs> Bu menüyü sadece çocuklar yedirmiyorlarmış demek ki. Bizim canımız birden buraya girince hamburger çekti. Nedendir bilmiyorum ama dedik ki eşimle yiyelim mi? Hadi yiyelim. <laughs> Vallahi hamburger yemeye karar verdik. Öyle bakalım biz yiyelim, ondan sonra da biraz dolaşırız birlikte. Şimdi yemeğimizi yedik. Şöyle bakayım bir iki mağaza gezmeye ikna ettim eşimi. Biraz zorlandım ama değil mi? Girmeye ikna ettim eşimi. Hemen şöyle birazcık dolaşalım bakalım ne var ne yok. Kahve fincanları da varmış burada. Güzellermiş ama şu bambuları sevmiyorum artık. Bambu altlıkları sevmiyorum. Ay çok rahatsız etti beni yediğim. Sana da dokundu mu? Ya bilmiyorum, beni çok rahatsız etti. Fazla geldi herhalde mideme ki. Şunlar çok güzel kurtarıcı aslında. Şunlardan kullanıyorum ben. Dolap içleri için. Bunlardan almıştım. Bir ara şunlardan da aldım ama bunların ayakları plastik olduğu için bunlar hiç sağlam değil. Böyle açıldı böyle kenara doğru ayakları. O yüzden şu metal olanlar daha kullanışlı bence. Şundan da almıştım. Hatta böyle dolaba taktım. Şu şekilde. Şu şekilde mutfak dolabına takıyorsunuz bunu arkadaşlar. Şuralara da fincan falan asıyorsunuz. Fakat bu dolapta ben fincan astıktan sonra buna böyle aşağıya doğru eğimli oldu. Ve sanki dolabın içinden böyle öne doğru kayacakmış gibi geldi bana. Ve ben de çıkarttım, artık kullanmıyorum. Şunlar çok güzelmiş. Bakın şöyle üst üste oturabiliyorlar. Fiyatı da gayet güzel bence. Hani aman aman pahalı değil. Şu şekilde içine takılarınızı falan koyup üstüne şurada gösterdiği gibi bakın kullanabilirsiniz. Bence gayet güzel. Onları alsam mı bilemedim. Şunlardan almıştım. Bunların beyazını buradaki evimde kullanıyorum. Ama şunları bir düşüneyim bakayım. Kararsız da kaldım ama nerede kullanacağım? Şimdi banyoda kullanabilirim. Kızımın odasında kullanabilirim ama hani alternatifleri var şu anda. Bir düşüneyim onları bakayım. Şunlar da güzel şeyler aslında bunlar da ama neyse bir dolanalım. Şunlardan var benim aslında ama bunlar da biraz büyük benimkisi. Daha böyle sanki bir de iki saplı benim. Bu sanki daha hoş gibi durdu. Bilmiyorum.
İhtiyaç bitmiyor ki. Ha, benimkisi şu bakın. Şuradaki benim ondan. Ama bu kadar çok iri değil delikleri. Şunlardan da çok sıkça görür oldum bu ara her yerde. Üçlü fiyatı mı acaba tek fiyatı mı? Ablacığım bunun üçlü fiyatı mı tek fiyatı mı 29? Tek fiyat değil mi?
Hepsinin tek fiyatı var.
Şey mesela şu küçükler?
Küçükler doğru gidiyor.
Bu 29 hangisinin fiyatı?
En küçüğünün.
Eşim <laughs> el kol hareketleriyle beni çağırıyor. Görmezden gelmeye çalışıyorum ama gözüm çarpıyor. <laughs> Neyse gideyim bari artık. O olmadan daha rahat gezerim. Evet şunlar böyle. Dur. Tamam canım sen öde, geliyorum. Şunlardan aldım. Şunlardan aldım 6 tane. Şimdi eşim ödeyelim hemen çıkalım dedi. Buradaki evimde var bunlardan da bunları Ankara'ya alıyorum. Şey pardon. Allah mı söyletti ne? İstanbul'daki evime diye alıyorum. Oradaki TED'de benzer bir şey görmemiştim aslında. Çok da böyle hani şey gezmedim. Böyle hani alıcı gözle de gezmediğim için. Efendim? Vardır herhalde. Bakayım geliyorum canım. Neyse gideyim ben bir kasaya. Kaçmayayım diye sıkı sıkı tutuyor. Aman Allah korusun diye. <laughs> Kaçarım da bir mağazaya girerim diye mi? <laughs> Doğru söyle. Kaçarım da bir mağazaya girerim falan diye mi? Bunlar da güzelmiş. Şu da çok güzel ama kısa. Bu da bence gayet hoş da. Hepsi kısa ya. Biraz daha uzun olsalardı sanki daha iyi olacaktı.
Kızımın doğum günü yaklaşıyor. Valla bu sene istediği özel bir şey yok. Hani her sene bir şey istiyordu ama bu sene istediği hiç özel bir şey yok. Ben de ona ne alabilirim diye şöyle bakıyorum. En azından şimdi buradan kendim bir şey alırsam onu kendi çok rahat değiştirebiliyor. Ama yok. Elbise alayım istedim ama o kadar çok da kısa giymez. Şimdi kotları da var. Bir sürü. Bilemedim nasıl yapsak. Etekler de var. Şu kombin de aslında gayet güzel. Ama şimdi sürpriz olsun istiyorum. Buradan bakacağım. Ya şeyden alacağım. İnternetten alacağım. Buradan beğendiğimi. Hani en azından şöyle bedenini vesaire yakından göreyim istiyorum. İnternetten alıp direkt göndereceğim İstanbul'a, evin adresine. Ya da yine buradan alıp kargolayacağım. Hani karar vermedim. Bakalım ama güzel bir şey de bulamadım. Şunu çok beğendim aslında ama şu elbiseyi onu kısa diyecektir. Çok kısa giymek istemez o da. Çanta da güzelmiş. 200. Elbisenin kumaşı da çok hoş. Döküm döküm. Şöyle. Etekler de var bu sene bayağı. Sanırım bunlar moda. Bu senenin modası. Gömlek de güzel ama düşük kolları. Bunun kolları da düşük. Bunu beğenmez. Şimdi bir de Adidas'ta vardı onun beğendiği bir elbise modeli vardı. Spor bir elbise. Bir de oraya bakacağım ama Westlife Adidas yok burada. Artık oraya da yarın Demir Park'ta bakarız bakalım. Yani 67 burada. Artık 67 burada oldu orası, Demir Park değil. Bakın bunlar da güzel. Çok döküm döküm kumaşları çok güzel şöyle. Bakın ortası yok. Şu da çok güzel ama o da çok uzun. Gerçi biraz da nikah elbisesi gibi duruyor da. <laughs> Hoş ama yani nikah elbisesiymiş gibi sanki. Bakın şöyle. Beğenemedim.
Şu kombin de çok tatlı. Ama işte etek boyu onu rahatsız edebilir. Kızım uzun boylu, hafif de yapılı olduğu için böyle çok aman aman kısa bir şey giyemiyor. Giymek istemiyor aslında, çirkin durmuyor. Ben beğeniyorum ama o kendini çok öyle rahat hissetmediği için şimdi öyle bir şey de bile bile alamam onu. Bakacağız bakalım ya valla. O kadar zor ki, en azından her sene şey yapıyordu. Anne ben işte bu sene doğum günümde şu olabilir. İşte ben bunu istiyorum gibi. Biz de onu alabiliyorsak alıyorduk zaten onu. Alamazsak da işte farklı şeyler oluyordu. Ama bu sene hiçbir şey istemedi. Bilmiyorum neden. Yoğunluğa mı geldi bilemiyorum çocuğumun. Yoğun zamanlarına denk geldi. Unuttu belki de. <laughs> Doğum günü unutmamıştır muhtemelen de. Bakacağız bakalım artık. Şunlar da hoşmuş ama. Neyse bakalım yarın da şeye gidelim. 67 buradaya. Orada da bir bakalım, dolanalım. Ona göre ortak bir şeylere karar veririz arkadaşlar. Biz eve geçelim. Baba kızıma hediye bakacağım deyince yani istediğim yere girebiliyorum. O zaman sıkıntı olmuyor çocukları. Söz konusu olunca hiç sıkıntı yok. Hele kızı hiç problem yok. Ama ben gireceğim dediğim zaman şöyle bir engel koyuyorlar önüme. Nedendir bilmiyorum. Neyse ben çıkıyorum. Bayağı yağmış. Hala da ufak ufak yağmakta. Resmen kış geriye geldi. Neyse evimize gidelim artık bakalım. Evde görüşürüz arkadaşlar. Günaydın. Pazartesi gününden herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün ikinci gün videosu olarak devam ediyorum. Dün akşam edit yapamadım videoma. Daha doğrusu çok kısa bir çekim olmuştu. O nedenle bugünden devam edeyim istedim. Şimdi oğlumu Kur'an kursuna göndereceğim. Bugün başlayacak inşallah arkadaşlarıyla beraber. Şimdi hemen ona çay demleyeyim. Şöyle biraz kahvaltı hazırlayayım istedim. Normalde çay içmez ama ben işte çayı demleyeyim yine de. Biz içeriz. O içmezse artık. Öyle arkadaşlar. Şimdi oğlumun hemen apar topar kahvaltısını hazırlayayım. Yiyeceği şeyler belli zaten. Ondan sonra onu göndereyim. Ondan sonra tekrar <laughs> görüşürüz bakalım.
Selam herkese. Arkadaşlar merhabalar tekrar. Evden çıkmadan şimdi bir de yüz yüze selam vereyim istedim size. Şimdi oğlum kursa gitti. Camiye gitti biliyorsunuz. Biraz önce bahsetmiştim sabah. Daha doğrusu biraz önce dediğim. Şimdi kursa giderken verdiğimiz parayı bitirmişler. Şöyle sabah onlar kursa girmeden önce arkadaşlarla beraber toplanıp kahvaltı yapıyorlar dışarıda. Sonra da kursa gidip oradan eve geliyorlardı normalde. Şimdi fikir değiştirip AVM'ye gitmeye karar vermişler. Sinemaya gireceklermiş. O yüzden parası yeterli olmadığından dolayı beni aradı. Anne bana biraz para getirebilir misin? Şimdi ben de çıkacağım. Ona biraz harçlık vereceğim. İşte sinema biletini falan alacaklar. Ondan sonra kız kardeşim gelecek. Onunla beraber biraz dolaşırız, vakit geçiririz bakalım. Yağmur çok kötü yağıyor ama artık AVM'ye gideceğiz kesin. Başka çaremiz yok. Başka alternatif yok yani sonuç olarak burada. Şu çayımı bitireyim. Ondan sonra çıkıyorum. Tekrar dışarıda görüşürüz bakalım arkadaşlar. Bakmak lazım. Evet arkadaşlar ben şimdi biz daha doğrusu AVM'ye geldik. Kız kardeşimle buluştuk. Kız kardeşim de buraya geldi. Tutturdu sana yemek ısmarlayayım diye. Oysa ben kahvaltımı yapmıştım ama bilemedim. <laughs> Hoş geldin Elifciğim. <laughs> Öyle arkadaşlar biz biraz dolaşalım. Bir şeyler yiyelim madem o halde. Israr ediyor çünkü kırmak olmaz. <laughs> Ondan sonra tekrar görüşürüz bakalım. 2 gün üst üste hamburger yiyoruz. Bakalım hayırlısı. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Yemeğimizi yedik. Kahve içmeye gidiyoruz. Arkadaşlar. Bulmuşum kız kardeşimi, kızçemi bırakır mıyım? <laughs> Şöyle birazcık gezelim. Daha biz annemlere falan gidemedik biliyorsunuz. Oğlum bir türlü buralardan kopamadığı için yani önce buralara bir doysun istedik. Annem de öyle söylüyor. Gerçi babam da öyle söylüyor. Diyor ki önce arkadaşlarını doysun. Çocuğu sonra bizim yanımıza getir. Çünkü uzun zamandır arkadaşlarını falan görmedik. Geldik biz. Ay Allah'ım bugün her şey gitti. Rejim falan her şey gitti. Burada oturalım bakalım. Kahvelerimiz geldi. Biz şöyle kardeşimle kahvelerimizi sohbet eşliğinde içelim bakalım.
Biz çıktık, kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik kız kardeşimle. Oğlumu bekliyoruz. Oğlum da sinemadan çıkmış. Onu alıp artık eve. Eve mi gidiyoruz? Eve gidiyormuşuz. Yağmur son hızıyla devam ediyor. Aa, bizim arabamız otoparkta. Burada değil ki. Hadi otoparka gidelim. Oo, nasıl yağıyor bakar mısın? Bildiğin kış havası geri geldi sanki. Allah'ım yardımcısı olsun Rabbim. Şifasını versin inşallah. Çok korkuyorum böyle. Allah'ım yardımcısı olsun. Arabamızı arıyoruz 15 dakikadır. En sonunda bulduk. Selam arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi yemeğimizi de yedik. Eşimle beraber şöyle bir kahve içelim istedik. Tam böyle kahvemizi içtik, dedim ki artık bulaşık makinesi bitmiştir. Onu yerleştireyim. Ondan sonra biraz oturalım dedim. Kapı çaldı ve bitişik komşu. Allah razı olsun, böyle mozaik pasta yapmışlar. Bize de getirdiler. Ben de onlara dün tatlı vermiştim. Dün yaptığım tatlıdan vermiştim. Tabak boş gitmesin dediler, demişler. Böyle getirmişler. Allah razı olsun. Keselerine bereket. Allah birlerine bin etsin inşallah. Öyle yani, bunlar mutluluklar işte, güzel mutluluklar. Ben çok mutlu oldum. Neyse, şöyle kaldığımız yerden Devam edelim bulaşıklarımızı boşaltmaya. Ben sizi şuraya bir yere koyayım. Beraber boşaltalım bakalım. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biz eve geldik. Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, tatlımızı yedik. Şimdi sıra geldi çayımıza. Demlendi, bizi bekliyor orada. Şimdi çok güzel bir iki gün geçirdik. Dünkü videoyla bugünkü videoyu birleştireceğim. Biraz sonra edit yapacağım. Ondan sonra yarın da siz bunu inşallah izlemiş olacaksınız. Pazar ve pazartesinin videosunu salı günü izlemiş olacaksınız yani. Güzel bir iki gün geçirdik. Sizinle de paylaştığım kadarıyla inşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın <laughs> diyorum. Öyle bugünkü düğüne gelince düğünde biz arkadaşıma kahve içmeye gitmiştik. Son dakika eve gelirken arkadaşım aradı. Kız kardeşim de buradayken hadi gelin bir kahve içelim dedi. Biz de onu kırmak istemedik. Bir kahve de onda içtik. Orada bir düğüne denk geldik. Kısmet bu ya, bize de nasipmiş. Güzeldi. Allah kahve içmeye gittik arkadaşıma. Baktık ki davul zurna, köçek möçek hep oynuyor. O kadar güzel ki, o kadar güzel. Dedim ki direkt paylaşmalıyım bunu da herkesle. Yani uzun zaman olmuştu bu şekilde bir düğün görmeyeli. İyi de geldi aslına bakarsanız, çok da eğlendim. Hani biz balkondan izledik belki ama işte en kötü tarafı hani eskiden şey olurdu mesela, hani köylerde böyle düğün olduğu zaman bütün herkes toplanır, birlik olurdu. Yani kapı komşu düğüne nasıl gelmez? Böyle bir imkan yoktu yani. Ama şimdi artık buralarda öyle bir şey maalesef yok. Kapı komşusu ama arkadaşımın haberi bile yok düğünden. Ne yazık ki kimsenin kimseden haberi yok. Herkes iç içe bazı şeyleri yapar oldu. Eskilerde öyle değildi. Yani yedi memleket duyardı yani. İşte şunun düğünü var, bunun düğünü var, gidelim mutlaka takımızı takalım, ziyaretini edelim diye. Ama artık öyle şeyler kalmadı. Bunlar üzücü şeyler tabii ki ama yapacak bir şey yok. Artık böyle. Neyse, telefon geldi. Konuşmamız yarım kaldı arkadaşlar. Tam da diyorduk ki o tarz yerlerde eskiden herkes birbirlerine destek olurdu. Birbirleriyle birlikte olurlardı. Hani iyisini, kötüsünü, acısını, tatlısını, her şeyini paylaşırlardı. Şimdi artık öyle bir şey maalesef kalmadı. Herkes birbirinden kaçar oldu ne yazık ki öyle. İstisnalar mutlaka vardır. Mutlaka vardır. İnşallah olsun da olmaya devam etsin. Temennimiz o yönde. Öyle yani dünya bu hale geldi artık bu şekilde pek yaşanılası değil ama çok şükür kendimi o konuda şanslı hissediyorum. Ben o tarz bir hayat yaşadım. Yani küçüklüğümüzde anneanne babaanne varken o dönemlerde hep yaşadık çok şükür. Hep onları gördük ve şu andaki durumun ne kadar içler acısı olduğunun farkındayız. Çocuklar hiç tatmadıkları için çok aramıyorlar. Çok özlem içinde değiller o günler. Dediğim gibi çocuklar çok fazla o günleri tatmadıkları için çok fazla değil. Yani tamam, anneanne babaanne çok şükür elhamdülillah şu anda hayatta her ikisi de. Onların da yaşadıkları farklı bir şey var. Hani farklı bir aile bağı var. Farklı bir aile duygusu yaşıyorlar. Çok şükür o konulardan uzak değiller. Hani aileye karşı saygılı, aileye karşı gerçekten özverili çocuklarım var. Hani etrafımda da benzer çocuklar çoğunlukla çok şükür. İnşallah hep olsun. Öyle yani aileye değer veren, ailenin değerlerine değer veren, aileye saygı duyan çocuklarımız var. Çok şükür. Rabbim nazarlardan korusun inşallah. O tarz nesil çoğalsın. Temennimiz o yönde. Öyle arkadaşlar, neyse yine lafı ben çok uzattım. Nereden nerelere girdim çıktım. Dediğim gibi iki günün videosunu tek videoda birleştirdim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı unutmazsınız. İnşallah. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Allah'a emanet ettim hepinize arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.